İslam'da kadın kıyafetleri nasıl olmalı? İslam, bireylerin günlük yaşamlarında uyması gereken birçok kural ve rehberlik sunar. Bu kurallar, insanların ahlaki ve sosyal hayatını düzenlemeyi amaçlar. Kadın kıyafetleri konusundaki rehberlik de bu kapsamda ele alınır. İslam'da kadın kıyafetlerinin nasıl olması gerektiği hakkında detaylı bir video hazırlamak isteyenler için aşağıda ayrıntılı bir makale bulabilirsiniz. 1. Temel prensipler. İslam'da kadın kıyafetlerinin nasıl olması gerektiği, Kur'an-ı Kerim ve hadisler ile belirlenmiştir. Temel prensipler şunlardır. Tesettür, kadının vücudunun örtülmesi esastır. Kur'an'da Nur Suresi 31. ayette bu konuya değinilmiştir. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve iffetlerini korusunlar. Görünen kısmı müstesna, zinetlerini teşhir etmesinler. Başörtülerini yakalarının üzerine kadar örtsünler. Giyimin geniş olması, giyilen kıyafetler vücut hatlarını belli etmeyecek şekilde geniş olmalıdır. Kumaşın ince olmaması, kıyafetler şeffaf veya vücut rengini gösterecek kadar ince olmamalıdır. Sade ve gösterişsiz olması, kıyafetler aşırı dikkat çekici veya gösterişli olmamalıdır. Bu, hem kadınların alçak gönüllülüğünü hem de toplumda fitneye sebep olmamalarını sağlar. 2. Başörtüsü ve abaye. İslam'da kadınların başörtüsü takması gerektiği belirtilmiştir. Başörtüsü, saçların, boynun ve göğsün örtülmesini kapsar. Farklı kültürlerde ve toplumlarda başörtüsü şekilleri değişiklik gösterebilir, ancak temel prensip örtünmeyi sağlamasıdır. Abaye, Arap kültüründe yaygın olan ve kadının vücudunu tamamen örten uzun bir elbisedir. İslam'ın farklı coğrafyalardaki yorumlarına göre değişiklik göstermekle birlikte, abaye gibi geniş ve uzun kıyafetler İslam'ın örtünme prensiplerine uygun kabul edilir. 3. İslam'da giyim ve kültürel farklılıklar. İslam, farklı coğrafyalarda ve kültürlerde yaşayan insanlara hitap eden evrensel bir dindir. Bu nedenle, örtünme şekilleri kültürel farklılıklara göre değişebilir. Örneğin, Türkiye'de daha çok pardösü veya ferace giyilirken, Güney Asya'da salvar kameez tercih edilir. Önemli olan, İslam'ın belirlediği örtünme kurallarına uygunluğun sağlanmasıdır. 4. Modern zamanlarda İslami giyim. Günümüzde birçok kadın, İslam'ın örtünme prensiplerine uygun kıyafetler bulmakta zorlanmamaktadır. Moda endüstrisi, tesettür giyimi benimseyen kadınlar için çeşitli ve şık seçenekler sunmaktadır. Tesettür modası, hem dini kurallara uygunluğu hem de modern ve estetik bir görünümü bir araya getirir. İslam'da kadın kıyafetleri, bireyin hem Allah'a olan bağlılığını hem de toplumsal sorumluluklarını yansıtmalıdır. Örtünme kuralları, kadının onurunu ve saygınlığını korumayı amaçlar. Kadınlar, giyim tercihlerinde hem dini emirleri hem de kendi rahatlıklarını ve zevklerini göz önünde bulundurmalıdır.